Sünnetiyle yatsı namazının ilk sünnetinde, biliyorsunuz bunlar sünneti gayri müekkede olan sünnetlerdir. Birinci oturuşunda da, ikinci oturuşunda da salli ve barik duaları okunur. Bir de teravih namazlarında ikişer rekatlı kılınan ya da dörder rekatlı kılınan her oturduğumuz tahiyyat esnasında salavat duaları okunur. Bu duaların okunması sünnettir. Eğer hatırımızdan çıkar, unutursak namaz tamam olur. Ancak bir Müslüman kasıtlı olarak bu duaları terk etmez. Müslümana yakışmaz. Biz zaten bahane arıyoruz Peygamberimize ümmet olmak için. Bahane arıyoruz Peygamberimize yakın olmak için. Bahane arıyoruz bir sevap kazanmak için. Bahane arıyoruz biz zaten cennete girmek için. Öyle olunca inşallah bir Müslüman kasten zaten duaları terk etmez. Ancak insan haliyle bir şekilde bu duanın okunması unutulur ise namaz olur, ancak sünnet yerine gelmemiş olur. Kıymetli kardeşlerim, şimdi bu dualarımızın manasını, içindeki mesajları Allah rızası için vermeye gayret edelim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, Hazreti İbrahim'e, onun al ve ashabına, onun ailesine, onun ümmetine rahmet eylediğin gibi son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun al ve ashabına, ailesine, ona da rahmet eyle ya Rabbi. Ne kadar güzel bir dua değil mi? Hem atamız Hazreti İbrahim Peygamber'i hatırlıyoruz, hem de sevgili Peygamberimizi hatırlıyoruz. Kardeşlerim, Allahu Teala Hazreti İbrahim Peygamber'e nasıl rahmet etmiştir? Ona, ona tevhidi, iman etmeyi nasip etmiştir.
Ona imam olmayı, önder olmayı nasip etmiştir. Allah-u Teala İbrahim Peygamber'e nübüvvet, risalet görevini, peygamberlik görevini vererek ona rahmette bulunmuştur. Allah-u Teala Hazreti İbrahim Peygamber'e ve ondan sonraki gelen evlatlarına, torunlarına peygamberler nasip etmiştir. Hacer annemizden olan İsmail Aleyhisselam, Sare annemizden olan İshak Aleyhisselam, ondan sonraki gelen nesil Yakup Aleyhisselam, oğlu Yusuf Peygamber, hepsine Allah-u Teala peygamberlik nasip etmiştir. Onları sırat-ı müstakim üzerinde, İslam üzerinde, Müslümanlık çizgisi, cennet yolu üzerinde yürümelerini Allah nasip etmiştir. Allah-u Teala İbrahim Peygamber'e Nemrut'un zulmünden ve ateşinden onu korumuş, İbrahim Peygamber'e Allah-u Teala rahmette bulunmuştur. Bu güzel dinimiz İslamiyet'i en güzel bir şekilde anlatabilme, dinimizi gerçekten yaşayabilme imkanlarının yollarını öğretmiştir Allah-u Teala. Ya Rabbi, nasıl ki sen İbrahim Peygamber'e böyle güzel şeyleri nasip ettin, ona rahmette bulundun. Ya Rabbi, aynı rahmeti sen bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e de nasip eyle. Ona da rahmet eyle. Ailesine rahmet eyle. Onun da ümmetine rahmet eyle. Onlara da İslam üzerinde, sırat-ı müstakim üzerinde, hidayet üzerinde, cennet yolu üzerinde yürümeleri nasip eyle Ya Rabbi diye namazın içinde okuduğumuz salavat dualarında Allah'a biz böyle bir şey demiş oluyoruz.